Kızılcık Şerbeti'nde Ömer karakterine ne oldu? Ameliyattan sonra adeta arkadaşlar Ömer'e bir şeyler oldu. Ömer gece kulüplerinden çıkmayan ve içki içen sarhoş olan biri haline dönüştü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ömer'i nasıl bir yol izleyecek ve Ömer nasıl bir karaktere dönüşecek? En çok merak edilen konulardan birisi ise bu. Ömer arkadaşlar yeni aşklara yelken açıyor. Kıvılcım ise arkadaşlar kıskançlık krizlerine girebilir önümüzdeki bölümlerde. Çünkü her ikisinin de aklı hala birbirinde. Ömer'in de aklı Kıvılcım'da, Kıvılcım'ın da aklı Ömer'de. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu çiftimiz ne zaman kavuşacaklar? Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Kimler Ömer ve Kıvılcım barışsın ve tekrardan evlensin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten Ömer'in yaptıkları adeta bizleri hayrete düşürecek. Önümüzdeki haftaki bölümü mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Ömer'in büyük değişimi bizleri bekliyor olacak. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de ben buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.